Merhaba sevgili dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda çok eski bir dostum var, çok sevdiğim can arkadaşım. Eski ama yılların eskitemediği bir dostum.
Merhaba.
Aysel'le birlikteyiz. Birlikte çalışmıştık bir dönem.
Evet.
Şimdi o emekliliğin tadını çıkartıyor. Ben devam ediyorum <laughs> sürünmeye. Şimdi bugün neredeyiz biz? Kadıköy Göztepe 60. Yıl Parkı'ndayız. İstanbul Belediyesi'nin geçtiğimiz aylarda açtığı Kemal Sunal Müzesi'ne gelmek istiyordum uzun bir zamandan beri. Fırsatını bulunca ilk fırsatta geldim. Sevgili Aysel de bana eşlik edecek. Birlikte müzeyi gezeceğiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Müzeyi görmüş müydün daha önce?
Hayır, görmedim. İlk defa göreceğim seninle birlikte.
Evet, sen de ilk defa geldin.
Hı hı.
Girelim bakalım. Ben videolarını seyretmiştim. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım, siz de bizimle birlikte müzeyi gezin. 15 Mart 2024 tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kuruldu bu müze. Parkın içinde iki katlı bir bina var. Bu binada hizmete açıldı. Usta sanatçı Kemal Sunal'ın oynadığı filmlerdeki afişler, kullandığı kostümler, özel eşyaları, balmumu heykelleri, birlikte oynadığı diğer oyuncuların, sanatçıların balmumu heykelleri var müzede. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Dediğim gibi filmlerden canlandırmalar da var burada. Balmumu heykelleriyle. Atla Gel Şaban filminin bir sahnesi. Kemal Sunal burada at yarışı oynuyordu. At yarışını tutturabilmek için, havaya girebilmek için böyle minibüs canlandırması yapıyorlardı. Diğer oyuncuların da balmumu heykelleri var. Gördüğünüz gibi. Bence çok başarılı olmuş. Dişlerine kadar, yüzündeki gamzeye kadar her şey yapılmış. Minibüs de aynı boyutta. Burada da Kemal Sunal'ın özgeçmişiyle ilgili bir yazı var.
Hayat hikayesinin anlatıldığı bir yazı. Filmlerde kullandığı kostümler, nüfus cüzdanı, Çarıklı Milyoner filminin afişi, küçüklük fotoğrafları var ailesiyle birlikte. İkametgah kağıdına kadar her şey var. Bunlar bu arada orijinal gerçek evraklar. Annesine yazdığı mektup. Kendi el yazısıyla. Adile Naşit'in kendisi için yazdığı bir mektup, bir yazı, düğün davetiyesi, okuldaki karneleri. Birazdan ikinci kata da çıkacağım. Dediğim gibi iki katlı bir bina burası. Şabaniye filminde kullandığı kostümler, sahne kostümü, korsesine, ayakkabısına kadar koymuşlar kullandığı ayakkabılar 1984 yılında çekilen Şabaniye filminden. Küpeleri, yüzükleri, aksesuarlar, korse, Şener Şen'le oynadığı filmden bir sahne. Duvara Faşo A yazmıştı böyle. Gördüğünüz gibi. O sahnenin orijinal film görüntüsü de burada.
Şabaniye filminden yine. Tarık Akan'la birlikte. Evet, burası özel bir bölüm, özel bir köşe. Son filmi Balalayka'nın çekimlerine giderken yanına aldığı valiz 3 Temmuz 2020 diye yazılmış. Evet, valiz bu. İçindeki kıyafetler, saç fırçasına kadar, telefon şarjı var galiba, hırkası, pijaması. Şurada bir evrak var. Son defa Boğaziçi Köprüsü'nden geçişle ilgili evrağı bile var burada. 2 Temmuz 2000 tarihinde. Evet, böyle. Valizi ve içindeki eşyaları da böyle cam bölmenin içine koymuşlar. Yazılar, evraklar, kullandığı kalemler, taraklar, gözlükler, çakı. Şu evraklara bir bakmak istiyorum. Tesbihlere, okuduğu kitaplardan bazı kitaplar, örnekler var. Tiyatroda kullandığı pudra bile var. 1969 yılında kalmış. 1969, 26 Kasım 1969'da Bekçi Murtaza tiyatro oyununun tutanağı. Bu saati, cep saatiydi galiba.
Evet. Giydiği paltosu. Burada bir bölüm daha var. Oraya giriyorum şimdi. Evet. Sanırım bunu bir tiyatro oyununda giymiş olabilir. Yo, hayır. Şurada orijinal resmi de var. Çocukken bir tiyatro oyununda giymiş bunu. Bakın çocukluğu. Orijinal kıyafet. Patikler. Gerçekten harika. Kimin emeği geçtiyse ellerine sağlık. Kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Kütüphanesi, okuduğu kitaplar, kitapları. Bunlar da sanırım çocuklarının, Ali Sunal ve Ezo Sunal'ın kıyafetleri olmalı. Resimleri vardı çünkü burada. Küçüklük resimleri. Radyo var burada. Kızı Ezo Sunal'ın çizdiği bir resim. Bu kadar özel eşyaları sanırım ailesi vermiş olabilir. Eşi Sayın Gül Sunal müzeye vermiş olabilir bunları. Kapı kilitleri var. Kapı numaraları var. 1'e 2, 114, 33A, 200. Şimdi ikinci kata çıkıyorum.
Köyden indim şehire filmi. Katma Değer Şaban.
Sinemacı olmayı kafasına koymuştu evet. Bir de bir kuşak biliyorum diyordu. Ve sonunda buldular. Felsefe hocası da kızı Kemal oyuncu olacak demiş ve bir gün Kemal Sunal'ın elinden tuttuğu gibi Kerterler Tiyatrosu'na götürmüştü. Ve yeni bir dünyanın kapısını açmıştı Kemal. Çeşitli tiyatrocu Kemal o günleri şöyle anlatır.
Çöpçüler Kralı'ydı galiba bu film. Ayşen burada da camdan bakıyor. Hababam sınıfı. Evet. Muhteşem Üçlü, Adile Naşit, Münir Özkul, Kemal Sunal. 6A Edebiyat Sınıfı. Kullandığı gözlükler, kalemler. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi lisans diplomasıymış. Kravatları ve şapkaları var burada. Şu karşıki odada belgeseli oynatılıyor. Kemal Sunal'la ilgili belgesel var. Sinema salonu gibi yapmışlar. Aldığı ödüllerden bazıları.
Evet. Gol Kralı filmi. Filmde giydiği eşofman. İnek Şaban filminde giydiği kostümler. Deli Deli Küpeli filminden. Ali Şen. Evet. <laughs> Pastırmalar, sucuklar, yumurtalar. Bu filmi hatırlamışsınızdır. O zamanki markalar. Ali Şen de burada pirince taş koyuyor herhalde. Kapıcılar Kralı filminde giydiği süveter ve şapka. Bu da Kapıcılar Kralı filminden Seyitoğulları Apartmanı. Evet. Kemal Sunal'la ilgili, Kemal Sunal'ın kapak olduğu magazin dergileri, orijinalleri burada. Kitaplar. Eşi Gül Sunal'ın yazdığı kitap. Bakın, kullandığı ve biten tükenmez kalemler. Yoksul filmi, Köyden indim şehire, kravatı, Boynu Bükük Küheylan filminde giydiği süveter. Katma Değer Şaban filminin fotoğraf çekimlerinde kullanılan kostümlermiş 1985 yılında. Boks eldivenleri, spor kıyafetleri.
Süt Kardeşler 1976 yapımı Süt Kardeşler filminde giydiği Bahriyeli kıyafeti, denizci kıyafeti, botlar, Şabanoğlu Şaban filmi. Bu da. Müzeden çıktık. Çok hoşuma gitti. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi olmak üzere. Giriş ücreti tam bilet 30 lira, öğrenci indirimli bilet 15 lira. Pazartesileri kapalı, diğer günlerde sabah 10'dan akşam 19'a kadar açık. Gerçekten sanki o film sahnelerini tekrar yaşıyormuş gibi oldum. Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Çok güzel bir hazırlık olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı eksik etmeyin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.